Uyutayım mı seni ben biraz acaba?
Kanalıma, evime hoş geldiniz arkadaşlar.
Gel bakalım nereye
Merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Evet, gülüşe bak. Gülüşe. Süleyman Gül. <laughs> Yasemin çekilme. Evet, kızım geldi. Küçük kızım geldi. Evet. Kimler geldi acaba? Göstereyim. Zeynep. Canım dur.
Şımarma, şımarma.
Dur be Zeynep. Dur be anneannem. Merhaba de anneannem. Böyle yap. Merhaba de teyzelere. Ay bakışa bak.
Şaşırdı.
Alo. Bir kere anne... Açım dedi. Bir kere anneanne de bakayım. Anneanne de. Anneanne de bir kere. Demezler.
Söyleyince demez.
Söyleyince demezler. Söyle anneanne. Hı. Gözlere bak gözlere. Aa, oo, o çimdiriyor mu?
Evet. <laughs>
Ulan niye çimdiriyor beni? <laughs> Ah, of of acıdım acıdı acıdı. <laughs> Elime bak. Elimi de koydum. Şimdi akşam yemeği hazırlıkları arkadaşlar. Makarna suyu kaynadı. Şimdi şöyle biraz yağ, tuz atalım. Yasemin tuz attın mı? Suyuna. Ha, yağ da koydun değil mi? Ay dur, yağ da koyalım. Atacağım. Evet şimdi dur. Onu da ayarlayacağız. Şimdi su kaynadı. Ben makarnayı atayım. Şimdik, şimdik, şimdik. Şunları şöyle koyalım. Bu tabağı değiştireceğim ama. Heh. Yemeğimizi de yapalım. Hazır olsun. Çocuklarla karışık kızartma ve makarna. Biraz sonra da kek yapacağız. Şöyle ben ikiye bölüyorum. Hoppala. Bunları da hallettik mi? Allah. Yandım. Akşam yemeğimizi de hazırlayalım. Oturalım. Arkadaşlar. Böyle. Şu an içeride topi top kavgası var.
Heh. Çocuklar. Şimdi biraz eksikler var. Tekrar markete gittim geldim. Topi top aldım. Bizim şeylere, aşklara. Oy. Evet. Olmuştur. Yasemin, kaç tane çıktı içinden? Ha, ikişer tane iyi. Üçüne de tamamdır. Şunu şöyle koyayım. Şu kızartma tabağını değiştireyim. Heh. Onun hepsini almaz o. Şöyle. Şimdi. Evet. Şimdi olmuştur.
Tamam.
Heh. Şimdi kızartmalarımızın sonunu koydum.
Tamam bak çocuklar var dışarıda. Siz kaçıyorsunuz diye ben sizi çıkartamıyorum.
Patlıcanı. Evet, kaçmasalar. Hava güzel.
Kaçmayacağım.
Kaçıyorsunuz anneannem.
Ben kaçmayacağım.
Sen, sen mi? Esas kaçan sen? Kaç.
Kaçmayacağım.
Tamam tamam tamam. Annen hepinizle başa çıkamaz.
Ben çıkamam. Dayın gelince beraber burada.
O geç gelir, o gelmez ki. <laughs>
Anneme gidiyorum. Ben içeride kocaları gibi vuracağım, öldüreceğim.
O Ay, laflara bak. Tamam ama anneannem kaç kaçmazsa bakamaz ki anne.
Anne ben bakamam size. Baş edemem sizinle ben.
Tamam ben de. Ben de ineceğim. Yemeği kapayalım beraber. Tamam mı? Bağırma. Kalk yerden.
Evet, anneanne inerse indiririm.
Hadi. Ay çocukların içine karıştılar. Hadi anneannem at.
At Süleyman, sen at bir kere Süleyman. Hadi bak.
Süleyman'daki bakışa bak bak bak.
Zeynep alıyor.
Zeynep bir bırak aşkım be. Bırak. Bırak atsın Süleyman da. <laughs> Oy Allah.
Haydi.
Ay koşarmış. O, o, o tur at dediler. Bak bak. Aa, gitti gitti.
Buraya gel.
Gel dön. Dön şimdi. Bu tarafa bu tarafa. Allah. Allah'tan boşluğa geldi biliyor musun?
Tamam tamam tamam.
Ağzı vurmadı.
Düşeceksin düşeceksin düşeceksin.
Tamam tamam yok bir şey.
Tamam hadi. Olsun.
Haydi devam.
Tamam.
Devam yürü.
O tarafa gitme. Hadi.
Devam yürü.
Haydi. <laughs> Yavaş yavaş.
Yavaş anneciğim.
Süleyman ayakları ne öyle? Bak.
Sadece ayakla oynayan şu var.
<laughs>
Öyle şımarınca öyle yapıyor.
Ay gidiyor top. <laughs>
Furkan, Yaman gelsene. Bana gelsene.
O anne şımarıyor ya böyle atıyor kendini.
Ha ondan. O benim ay alnı vurmuş Yasemin.
Ver bana. Şu en küçüğünü al.
Ay evet.
Ol, e, olsun ne yapalım.
Seni Barcelona'ya
Yapacak bir şey yok.
Tamam hadi. Bir kere daha tamam abileri rahatsız etmiyoruz.
Hadi tamam biraz
Hadi.
üç yüz milyon euroya gel bak.
daha. Hadi abilerin oyununu bozduk.
Bu kızların Muharrem'i tekrar
Hadi.
<laughs>
Messi'yi de alırız.